Sen de sınavda "Aa ben bu soruyu çözmüştüm" demek istersen karşında Bilgi Sarmal Biyoloji efsaneleri. Çözmek için sakın geç kalma.
Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın iki bin dört yılı T Y T branş denemelerinin çözümleriyle devam ediyoruz. Şimdi sırada üçüncü deneme var. Hazırsan ilk sorunun çözümüyle başlıyorum. Görsellerde bazı organik bileşik çeşitleri verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur denmiş. Kırmızı ve yeşil renkli besinler yani amino asit ve yağ asidi hidroliz sonucu oluştuğunda pH'i azaltır. Bak dikkat et. Amino asit, asitlerin büyük bir çoğunluğu ortamın pH'ini düşer, düşürür. Yağ asidi adı üstünde asit. O zaman pH'i azaltır. Doğru. Mavi ve yeşil besinler yani gliserol ve yağ asidi dehidrasyon sentezi sonucunda trigliseritler oluşturur. Trigliserit dediğimiz molekül nedir arkadaşlar? üç tane yağ asidi artı bir tane gliseroldür. Eşittir bir yağ molekülü, trigliserit molekülü artı üç tane de su açığa çıkar. O halde bu da doğru. Sarı renkli besin tüm polimerlerin yapısına katılabilir demiş. Sarı renkli besin glikozdur. Tüm polimerlerin değil, tüm polisakkaritlerin yapısına katılabilir. Çünkü polimer çok sayıda monomerin birleşmesiyle oluşan molekül demektir. Mesela protein de bir polimerdir. Ama proteinlerin yapısında glikoz yoktur. O halde bu yanlış. Cevabımız bir iki C seçeneği olmuş oldu. İkinci sorunun çözümüyle devam ediyorum. Şimdi bir U şeklindeki cam boru sadece suya geçirgen bir zarla ortadan ikiye bölünüp borunun X ve Y kollarına eşit çözeltide her şeyleri eşit glikoz çözeltileri konuyor. Bu birinci durum. Ama U düzeneği bir süre bekletildiğinde X kolunda sıvı seviyesi artıyor. Şimdi sıvı seviyesinin artması için Y'den X'e doğru suyun geçmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? O halde X'in suyu çekebilecek bir derişimi, bir yoğunluğa sahip olması gerekiyor. O, bakalım hangisi olabilir? X koluna maltoz koyarsak, bakın maltoz koyarsak X kolunun derişimi artacak. Y'den su çekmeye başlayacaktır. Doğru. Y koluna protein ekleseydim tam tersi. X'ten Y'ye geçerdi. Yani bu şekilde geçiş olurdu. Yanlış. X ve Y kollarını eşit miktarda su ekleseydim ikisi de eşit miktarda yukarıya doğru çıkardı. Y'den X'e doğru bir geçiş olup X'teki şu seviyenin yükselmesini bekleyemezdim ben. O zaman bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olmuş oldu. Üçüncü sorumuz sistematik basamaklarla ilgili. Hatırlayalım. Sistematik basamaklarda canlıların sınıflandırılmasında kullanılan basamaklarda en küçük sınıflandırma birimi türdür.
Çiftleştiklerinde verimli döller verebilen canlılara tür denir. Aynı tür içindedir. Alem ise en büyük canlı sınıflandırma e, birimidir. İşte bakteriler, arkeler, protista, bitki, mantar ve hayvan alemleri vardır. O halde birinci basamakta çeşitlilik en fazla değil, en az. Neden? En küçük sınıflandırma birimi. Birbirlerine en yakın olan akraba canlılar burada. Yanlış. Dördü aynı olan iki canlı, yani aynı takımda ise altıncı basamağı da aynıdır. Evet, takımları aynıysa sınıfları, şubeleri, alemleri aynı olmak zorundadır. Bunları matematikte gördüğünüz kümeler konusu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın dikkatli dinleyin. Örneğin hayvanlar alemi olsun. Hayvanlar alemi. İçinde omurgalılar ve omurgasızlar şubelerini kapsıyor olsun. Şube de kendi içinde işte balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeliler sınıflarını kapsıyor olsun. Bu durumda eğer iki canlı aynı sınıftaysa, memeli ise bunlar omurgalı şubesinde olmak zorunda. Hayvanlar aleminde olmak zorunda. Çünkü hayvanlar alemi bunları kapsayan bir küme. Yani büyük basamağa doğru gidildikçe aynı sınıflandırma basamağında olmalılar. Bakalım, dördü aynı olan, takımı aynı olan iki canlının şubesi, alemi aynı olmak zorunda. Doğru. Doğruyu bulduk. Devam ediyorum çözmeye. Altıncı basamakta, yani şubede canlılar bakteri, arke, protista, fungi, bitki, hayvan diye adlandırılır. Yanlış. Çünkü bu yedide alem basamağındadır. İkinci basamağı farklı olan iki canlı, yani farklı cinsteyseler, beşinci basamakları aynı olamaz. Neden olamasın? Farklı cinstedirler ama aynı alemde, aynı ailede, takımda, sınıfta olabilirler. Bakın ne dedik? Aynı cinste ise aileleri, takımları, sınıfları aynı olmak zorunda. Bu kesinlik. Ama şöyle düşünün. Burada memeliler var dedik. Burada kuşlar var dedik. Memeli ve kuşlar farklı sınıfta olmalarına rağmen aynı şubede, aynı alemde olabiliyorlar. Yanlış. Gitti. Doğada yedinci basamağa ait dört farklı grup bulunur demiş. Hayır, altı farklı grup bulunur. Yukarıda söylediğimiz bakteri, arke, protista, fungi, bitki ve hayvanlar alemleri olmak üzere. Bu da yanlış. Cevabımız ne demiştik? B seçeneği olduğunu söylemiştik. Dördüncü sorumuz. Bitkilerde doku kültürü ile üreme olayı gösterilmiştir. Yani neden bahsediyoruz burada? Eşeysiz üreme. Bitkilerdeki eşeysiz üreme. Küçük bir alanda kısa zamanda çok sayıda bitki elde edilebilir. Evet. Çünkü bir bitkiden toplanılan kök hücrelerle kısa zamanda küçük bir e, mekanda çok sayıda bitki elde edebilirsiniz. Örneğin günümüzde orkideler bu şekilde çoğaltılabiliyor.
Nesli tükenmekte olan türlerde birey sayısı arttırılabilir. Tohum alma yeteneği, tohum üretme yeteneği az. Üretmesi zor bitkileri bu şekilde nesli tükenmekte olan bitkileri hızla sayıyı arttırabiliriz. Mayoz bölünme ve döllenme olaylarından faydalanır. Hayır. Neden? Doku kültürüyle üreme bir eşeysiz üreme şeklidir. Mayoz, döllenme bunlardan bahsetmiyoruz. Burada vejetatif üremeden bahsediyoruz. Burası yanlış oldu. Cevabımız da C seçeneği olmuş oldu. Beşinci sorumuz. Aşağıda ekosistemi etkileyen faktörler gösterilmiştir. Abiyotik yani cansız faktörler ve biyotik faktörler yani canlı faktörler. Nedir canlı faktörler? Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Peki soru işareti yerine hangisi yazılamaz diyor. Işık, sıcaklık, nem, pH bunların hepsi cansız abiyotik faktörlerdir. Fakat ayrıştırıcılar biyotik faktörlerdir. Biyotik olacak şurası. Cevabımız da B seçeneği olmuş olacak. Altıncı sorumuz. Aşağıda verilen soy ağacında taralı bireyler belirli bir özelliği fenotipinde göstermekte arkadaşlar. Dikkat. Buna göre bu özellik hangisi olabilir diyor. Otozomal çekinik dediği zaman ne yapacağız? Küçük a küçük a diyeceğim. Bakın dikkat edin. Taralılar küçük a küçük a. Peki taralı olmayanlar? O halde büyük A. Büyük A, büyük A ve büyük A. Şimdi bu küçük a küçük a birini annesinden, diğerini babasından aldı. Buradaki küçük a küçük a da birini annesinden, diğerini babasından aldı. Bu özellik otozomal çekinik olabildi. Bunu geçtim. İkinciye bakıyorum. X kromozomuna bağlı baskın. Aslında bakar bakmaz bu özelliğin baskın olmadığını söyleyebilirim. Neden? Şimdi X kromozomuna bağlı baskın, renk körü olmamak diyebilir miyim? Bunun için de aynı şey geçerli. X büyük R. Yanındakini bilmiyorum. Şimdi bakın. Y'yi kimden aldı? Babasından aldı. Tamam, babası renk körü olsun. Fakat bu büyük R kimden geldi? Annesinden geldi. İyi de annesi taralı değil. Annesi taralı değilse küçük R küçük R olması lazım. Neden bana baskın dedi? Bu kuralı unutma. Sınavda sana çok zaman kazandırır. Baskın bir özellik anne babada görünmeden çocukta görülemez. Gitti. İki yanlış. Şimdi çekinik olabilir mi? X kromozomuna bağlı çekinik olabilir mi? Ona bakacağız. En iyi bildiğimiz ne var? Renk körlüğü var. Renk körü bir kız çocuk. Bu sefer tersini yapıyorum bakın. Renk körü bir erkek çocuk. Diğerleri renk körü değil. X büyük R, X büyük R, Y. O halde bu taşıyıcı olacak çünkü erkek çocuğu renk körü oldu. Şimdi dikkat. X büyük R, X taralı olmadığına göre büyük R, Y. İyi de bu kız çocuk birini annesinden diğerini babasından almalı. Yani bir kız çocuk renk körüyse babasının da renk körü olması gerekiyor. O zaman bu da gitti. Bu özellik sadece otozomal çekinik olabilir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Üçüncü denememiz bitti. Şimdi dördüncü denemenin çözümüyle devam ediyorum. Aşağıda suya ait bazı özellikler verilmiştir. Suyun özelliklerinin sağladığı faydalarla ilgili olarak hangileri doğru olabilir? Şimdi K öz ısısı yüksek. K sayesinde deniz, okyanus gibi su kütleleri geç ısınır, geç soğur. Neden? Suyun öz ısısı yüksektir. Öz ısısı yüksek olduğu için geç ısınır, geç soğur. Bu nedenle İzmir gibi, İstanbul gibi, Antalya gibi su kenarında, deniz kenarındaki şehirler, örneğin Ankara'ya göre, daha iç kesimlere göre, Konya'ya göre geç ısınır, geç soğur. Gece gündüz, yaz kış sıcaklık farklılıkları düşük olur. Daha ılıman iklim özellikleri gösterirler. Doğru. L özelliği yani çözücü özelliği sayesinde bitkiler topraktan suda çözünmüş halde mineralleri alabilir arkadaşlar. Doğru. M özelliği yüzey gerilimi. Neydi bu yüzey gerilimi diğer ismi? Kohezyon kuvveti. Sayesinde bazı böcekler, bazı suya eklem bacakları, suda yaşayan eklem bacaklar suyun içinde yaşayabilir. Suyun üzerine yumurtalarını bırakabilir. Suyun üzerinde hareket edebilir. Doğru. N özelliği sayesinde yani donduğunda hacminin artıp yoğunluğunun azalması. Bakın, kışın göller buz tuttuğunda nasıl buz tutuyor? Hatırla. Üstten buz tutuyor. Neden? Hacmi arttı, yoğunluğu azaldı, suyun üstünde durmaya başladı. Başka maddeler olsaydı ne olurdu? Katısı suyun içinde yüzerdi, sıvısının içinde yüzerdi. Su farklı özellik. N özelliği sayesinde su kütleleri buz tuttuğunda buzun altında yaşam devam eder. Doğru. Bu durumda cevabımız E seçeneği olmuş oldu. İkinci sorumuz bir hücre sorusu. Hayvan ve bitki hücreleri gösterilmiş. Buna göre bitki ve hayvan hücresi ile ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Hücre çeperi bitki hücrelerinde bulunurken hayvan hücrelerinde bulunmaz. Tabii ki doğru. Hatta bitki hücrelerindeki çeperi de söyleyelim. Selüloz yapılıdır. Unutma. İnsanlar sindiremiyor. Bunu da unutma. Bitki hücresi nişastayı, hayvan hücresi de glikojeni depo eder. Depo karbonhidratları. Her ikisi de glikoz kullanır. Bitki hücresi nişasta depolar, hayvan hücresi glikojen depolar. Lizozom hayvan hücresinde bulunurken kompleks bitki hücrelerinde yoktur. Lizozom ne yapıyordu? Hücre içi sindirim yapan organeldi.
Merkezi koful bitki hücrelerinde vardır. Büyük hücre içinde bir merkezi kofuldan bahsederiz bitki hücrelerinde. Suyun depolanmasında, bitkiye desteklik sağlamasında, turgor basıncının oluşturulmasına etkilidir. Hayvan hücrelerinde böyle büyük bir merkezi koful yoktur. Hayvan hücrelerinde koful çok sayıdadır ama küçüktür. Mitokondri ve kloroplast hem bitki hem hayvan hücrelerinde bulunur demiş. Evet, mitokondri için doğru. Ama kloroplast sadece bitki hücrelerinde bulunur. Hayvan hücrelerinde bulunmaz. Ne işe yarar kloroplast hatırla? Fotosentez yapar. Bu nedenle hayvan hücreleri fotosentez yapmadığı için kloroplastları yoktur arkadaşlar. Aşağıda omurgalılardan bir X sınıfına ait özellik örnek gösterilmiş. Hangi sınıf arkadaşlar bu? Kuş. Nereden biliyorum? Ördek var, kartal var, penguen var ve papağan var. Bu bir kuş. Kuşlar sınıfı. Peki hangi özellik e, kesinlikle X sınıfında yer aldığını kanıtlar diyor. Yani kuşların ayırt edici, sadece kuşlarda bulunan ortak özelliği soruyor. Suda yüzme yeteneği olması balıkta da var. Balina yani memelilerde de var. Hayır. Dört odacıklı e, kalp kuşlarda da var. Memelilerde de var. Olmaz. Boşaltım ürününün ürik asit olması kuşlarda da var. Sürüngenlerde de var. Hatta kimde var? Böceklerde bile var. Akciğer solunumu yapmak kurbağalarda var, sürüngenlerde var, kuşlarda var, memelilerde var, ilgisi yok. Fakat vücut üstünün tüylerle örtülü olması. Arkadaşlar tüy sadece kuşlarda bulunan bir yapıdır. Memelilerde ne vardır bunun karşılığında? Kıl vardır. Kılla tüyü karıştırmak yok. İnsanlar yüzde çıkan, kolda çıkan, işte saç vesaire bunların hepsi kıldır. Ama kuşlardaki bunun karşılığı tüydür. Tüy çıktıktan sonra şöyle telekleri vardır. Tüyün yapısı bu şekildedir. İşte o yüzden kuşların ayırt edici, edici özelliğidir tüy. Dördüncü sorumuz. İnsanda iki N eşittir kırk altı kromozomlu bir yumurta ana hücresinin e, sırasıyla gerçekleştirdiği bölünmeler gösterildi. Önce birinci bölünme geçirdi mitoz. O zaman yine iki N eşittir kırk altı kromozomlu bir hücre oluştu. İkinci bölünmesi ise mayoz. Bu sefer kromozom sayısı yarıya düştü. D N A miktarı yarıya düştü. Buna göre X'te oluşan hücre sayısı iki, Y'ye ait olan kromozom sayısı yirmi üç olmalı. Mitoz bölünme sonucunda iki hücre oluşur. Mayoz bölünme sonucunda da kromozom sayısı yarıya iner. Cevabımız A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Beşinci sorumuz biyoçeşitlilik yani ekosistem ekolojisi sorusu. Biyolojik çeşitlilik, ekosistem çeşitliliğini, tür çeşitliliğini ve bir türe ait genetik çeşitliliği ifade etmektedir. Buna göre diyagramda gösterilen renklerden hangileri Türkiye'de biyolojik çeşitliliği etkileyen faktörlerdir? İklim tabii ki. Yer şekilleri, örneğin bakı kesinlikle. Sıcaklık, özellikle farklı sıcaklık e, yaşayan, aynı anda bile farklı sıcak bölgelerimiz var. Göç eden hayvanlarımız bile var. Nem, özellikle bitkileri ve bazı eklem bacakların yayılımını etkiliyor. Tamamı Türkiye'deki biyolojik çeşitliliği etkileyen faktörlerdir arkadaşlar. Altıncı sorumuz, otozomal bir karaktere ait olan aşağıdaki soy ağacında çekinik fenotipli bireyler taralı olarak gösterilmiştir diyor. Çekinik fenotipli bireyler taralı. Bakın küçük a küçük a, küçük a küçük a, küçük a küçük a, küçük a küçük a. Peki bu? Büyük A. Bu büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A, büyük A ve büyük A. Nereden biliyoruz hocam? Çünkü çekinikler taralı verilmiş. Diğerleri baskın fenotipli olacak. Diğerlerini bulalım. Küçük A küçük A ise birini annesinden aldı, özelliği birini babasından aldı. Küçük A küçük A birini annesinden, birini babasından aldı. Küçük A küçük A birini annesinden, birini babasından aldı. Küçük A küçük A mutlaka çocuğuna bir tane küçük A buradan verecek bakın. Bulduk şu ana kadar bulmamız gerekenleri. Bir numaralı bireyle büyük A küçük A olduğu kesin. Üç numaralı bireyin genotipi kesinlikle aynıdır. Evet, neden? Bu da küçük A buraya verecek. O zaman kesinlikle aynıdır. Doğru. iki numaralı birey. Yani şuradan bahsediyor. Anne ve babasından küçük a küçük a almıştır. Doğru. üç numaralı bireyin büyük A küçük a'dan bahsediyoruz. Homozigot genotipli olma ihtimali bir bölü dörttür. Yanlış. Çünkü üç numaralı birey kesinlikle heterozigottur arkadaşlar. Kesinlikle büyük A küçük a'dır. Neden? Çünkü babası küçük a küçük a. Yanlışı buldum. Devam ediyorum. Son iki seçenek. dört numaralı birey büyük A. Homozigot ya da heterozigot olabilir. Evet, dört numaralı birey. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Hatta şunu söyleyelim. iki bölü üç ihtimalle büyük A küçük A, bir bölü üç ihtimalle büyük A büyük A. Hocam küçük A küçük A olamaz mı? Olamaz. Taralı değil çünkü. Doğru. beş numaralı birey heterozigot genotipli olma ihtimali vardır. Aynı dörtte olduğu gibi heterozigot olma ihtimali iki bölü üçtür. Vardır. Bu da doğru. Ve üç ve dördüncü denemelerin çözümünü bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer denemelerin çözümleriyle de bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.